Arkadaşlar, sporumuzun birinci gününe hoş geldiniz. Sporumuzun birinci günü başlasın. İlk olarak sporcular şınavla başlar. Sonra ben şunu yapacağım. Bakın. Şu.
Doğru mu?
Bunu yapacağım. Onu ben size göstereceğim birazdan. İlk önce şınav çekerek başlıyorum. Sabahları ben çok enerjik oluyorum.
Yok, o yanmadı da ayıktırdım zaten. Kredi kartını biriktirsin de. Yoktur anne. Şu anda sezon millet üşüşüyor. Boka istiyor.
Tamam.
Şu anda bulamayız da alırsın. Hmm.
Arkadaşlar çok zor ya.
Hmm. Sorarım. Yok, ben iyi yürüyeceğim. Ben şu çamaşırları bekliyorum. Akşam çıkacağım ben de.
Arkadaşlar sporun birinci günü böyle şeyler olabilir. Şimdi buna geçelim.
Ya.
Daha başka zaman yapıyoruz. Onu daha yapamıyoruz.
Hmm.
Bu gerçekten çok zor.
Vallahi kaldıramam diyeceğim.
Ah.
Araba da yatırım vardı. Hemen kalkmak zorundayım.
Ah. Ah.
Ne yapacağım? Ha. Salı günleri bir şey gelmez mi bize? Perşembe mi geliyor?
Of.
İnternetten baksana anne sipariş kutularından belki salı sonuna belki de altıda vardır açlıkta.
Arkadaşlar gerçekten çok zor.
Ya çocukla yetişkin başka şimdi tabii.
Tamam, bunu da yaptık.
Sene geldi kendisi.
Başka bir şeyleri kaldıralım. Başka bakalım şu ağır mı? Bu ne ya? Arkadaşlar bundan dünyada bundan daha hafif olamaz ya.
Kediler nereye gidiyor?
O şunların ağırlıkları gerçekten çok canım şey oluyor. Yakılıyor. Canım yanıyor.
Yani size bir vardı.
Sürekli yapalım bundan. Ben bunu yapıyorum genellikle.
Karıları ayarlamayacağım anne. Ben o kadar minnet yapamam ya. Kızlara gerek yok. Yok yok, kızlara gerek yok.
Ah. Ah. Daha fazla kaldıramıyorum. Bunu ayakta deneyelim. Ayakta deneyelim. Şuraları ayak basma yeri galiba. Küçük arkadaşlar, küçükken bile böyle oluyorsa büyüyünce düşünemiyorum ne yapacağımı.
Ayrıca dün diyormuş ki ben diyormuş şimdi köye gideceğim diyormuş. Herkese söyledim diyormuş inşaattan eve girdim diye diyormuş.
Baksanıza.
Soracaklar bana nerede oturuyorsun, oturuyor musun evinde diye diyormuş.
Bunlar artık et but değil.
Ben ne diyeceğim şimdi diyormuş.
Kas. Burun şişti.
Ayrıca demiş ki biz sana kaç kere tembih ettik ev aldık deme diye. Ne dersen de demek ki lazım aldık
Şimdi yeter mi?
Kaç kere söyledik demiş sana ev aldık deme diye. Yok bu şey seviyor.
Şaka şaka.
Ortam, hava seviyor hava. Havayı seviyor hava. Malın mülkü olsaymış var ya of. Tabii. Gelir gelir birazdan beni bekliyordur. Şimdi gelir belki. Allah'ın cezası. Konuştum şimdi Melek'le yürüyüşten dönüyormuş evin arkasından gidiyor.
Oh.
Akşam onlar okula falan gitmişler.
Arkadaşlar çok ağır ya.
Bilmiyorum Bilmiyormuş belki.
Şimdi başka bildiğim spor. Şöyle 1, 2, 3 var. Bacak kası. Hep el kası olmaz yani. Baksanıza el kası bayağı bir gelişti. Ayak kası yapalım biraz da. Ayaklarımızın her yeri buz şu an.
Yanlış diyecek. Aa, durumda. Bu sefer yok yok anne. Bu sefer diyecek ki yok karı hayatıma bakayım diyecek. Anne o herifle mücadele edemezsin sen. Edemezsin, hiç uğraşma. Canını sıkma sen ya.
Arkadaşlar ben futbol oynarken de bacak kası yapıyorum bazen.
Hiç uğraşma. Hı, hadi bakalım.
Yani şimdi yapsak ne olacak, yapmasak ne olacak?
Bay bay.
Futbolda yapıyorum zaten. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar acaba böyle mi yapılıyor ya? Dur bakayım. Arkadaşlar bu daha hiç. Bu da sporun birinci günü. Arkadaşlar mola zamanı. 10 dakika mola. Tamam. Arkadaşlar sporumuzun birinci günündeki halimiz gerçekten çok şey. Çok. Bakın. Bunlar et but değil bakın. Gördünüz. Arkadaşlar sporumuzun birinci günü bu kadardır. Sporumuzun ikinci günü yarın saat 7'de gelecek. Hatta yok yok. Saat 9, saat 8'de gelecek arkadaşlar. Kaçırmamanızı öğrenirim çünkü çok sık sıkı spor yapacağız. Bay bay. Belki ikinci gün bugün de gelebilir. Bilmiyorum, duruma göre. İkinci gün gelirse bugün, belki üçüncü gün, dördüncü gün de gelebilir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.